Merhaba arkadaşlar. Bugün 25 Temmuz ve Modos tatilinden merhaba.
<laughs> Ne? Modos.
Modos mu?
<laughs> Modos tatili.
Ay çok kafam karıştı.
Lodos olmasın.
Lodos tamam.
Lodos tatili.
Lodos tatilinden herkese merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun Lodos tatilinde sen Gupse?
Lodos tatilinde eğlenmek için seramik yapıyorum arkadaşlar.
Oo, iyi fikirmiş.
Bunları arkadaşım Göksu'ya yapıyorum. Şöyle küçük bir sayfa. Evet, şu benim komik bir hikayemi anlattım.
Bizim var bir tane böyle hem komik hem pis, iğrenç biraz da.
Ama onu anlatacağız.
Ankara'daydık. Sen Ankara'da otelde 3 ay kaldığımızı hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun onları?
<laughs>
Hatırlamıyorsun, küçüktün. Aslında fotoğraflarım var. Belki onları görünce bir şeyler hatırlayacaksın.
Hadi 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 anlat.
Tamam. Bir akşam gezmeye gitmiştik Ankara'da. Çok soğuk bir akşamdı aslında. Klasik bir Ankara akşamı. Daha kar yağmamıştı ama kısa bir süre sonra da kar yağdı. Çok büyük bir kar yağmıştı o senede. Efendime söyleyeyim. Gittik. Anıtkabir'e falan gitmiştik o gün. Hatırlıyor musun Anıtkabir'i? Heh, o gün işte. Geri gelirken de orada yanlış söylüyorsam affetsin Ankara'da. Gençlik Parkı mıydı? Gençlik Parkı'ydı galiba. Onun içinden geçiyoruz. Ulus'ta otelimiz. Ulus'taki otele kalmaya gideceğiz. Otelimize gideceğiz pardon. Keyifliydik. Güzel bir gün geçirdik. Yemeğimizi de yedik. Hadi dedik bu arayı yürüyerek gidelim. Çok da güzel bir güzergah orası. Parkın içinden geçerken kocaman bir park var orada. Devasa bir kaydırak var böyle tüp kaydırak. Sen de kaydıraklara bayılırsın. Orayı görünce gidelim gidelim baba ne olur dedin. Biz de böyle canımız çekti. Hadi gidelim çünkü çok büyük bir kaydırak gerçekten böyle tüp içinden dönüyorsun, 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 kayıyorsun. Beraber oraya gittik. Kimse yok. Güvenlik görevlisi bizi gördü. Hoş geldiniz dedi. Bir şey de demedi. Girdik içeri. Efendime söyleyeyim çok keyifliydik. Kaydıran tepesine çıktık. Böyle iç içe geçtik. Tren gibi olduk. Hadi kayıyoruz dedik. En önde sen, ortada annen, arkada ben. Bir kaymaya başladık. Aşağı indiğimizde çok kötü bir koku hissettik.
Niye?
Çünkü birisi kaydıran içine <laughs> kakasını yapmış. Biz de onun üstünden geçmişiz. Çok kötüydü. <laughs> Evet, sonra taksiye de binemedik. Yürüyerek gittik. Kötü bir gündü. Ama çok gülmüştük. Sonra tabii bütün kıyafetlerimizi değiştirdik, attık. Kendimizi de o gün sirkeyle yıkamıştık hepimiz. <laughs> Sirkeyle bu foşur foşur yıkanmıştık. Çok iğrençti ama eğlenceli bir gündü. Tabii o kakayı yapanı hala bulamadık. Ben bir numune aldım, hala arıyorum yani. Ankaralılara duyurulur.
Tamam. Kakayı yapanı arama poster yapıyoruz. Ankara'ya gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Tamam, kakayı yapanı arama videosu.
Aa <laughs> baba bir şey diyeceğim. Ben yapmış olabilir miyim?
Ne? Hayır kız, o kadar çabuk kaka yapamazsın ya. Önden yapıp arkadan bize.
<laughs>
<laughs>
Baba sen şu Tazmanya Nisa'yı anlatsan çok komikti o. <laughs>
Tazmanya Nisa. O başka bir şey.
Neyse
Bu video senin videon hem ya. Ben sana sadece yardımcı oluyorum.
tamam ben anlatayım o zaman arkadaşlar.
Sen anlat.
Böyle benim Nisa ablam var. O çok küçükken Eymen abim yokmuş, onun kardeşi. O zaman herkes uyuyormuş. Babam da varmış. Babam abisindeymiş. Emmim de yani. Sonra abimdeyken babam uyanmış bir. Kim uyandırmış?
Nisa'nın sesine uyandık, bağırmasına, ağlamasına.
Nisa ablam bağırmış. Bağırmış. O kadar bir bağırmış ki babam yani uyuyamamış bir daha. Sonra kalkmışlar bakmış. Babamın babası duruyor orada. Korkudan tırnaklarını böyle yapıyor. Korkuyor. Sanki ölecek.
Evet. Deden yani. Ay deden.
Evet. Sonra çok fena oldu. Nisa ablam baktılar. O buzlu camdan, buzlu bir havaymış. Buzlu camdan baktılar. Emmi ve yengem orada.
<laughs>
Emmi ve diyormuş ki Nisa ablam: kalk otur, kalk otur. <laughs>
Yok öyle anlatma.
Kalk otur, kalk otur, yuvarlan falan filan. Atla zıpla hopla.
Annesiyle babasını gece mahvetmişti. Sonra
Evet, sonra benim babamın babası yani ailede korkmaya başlamış.
deden, ay dedem.
Babamın annesi de yani babaannem de orada. O da korkuyor.
Evet.
Sonra Nisa ablam susmuş, uyumuş. Her şey yoluna girmiş.
<laughs> Peki nasıl susmuş onu anlatmadım. O kadar bağırırken bağırırken ne görmüş?
Aa, ne?
Uçak görmüş.
Aa, <laughs> evet ben o kısmı unuttum.
Uçak demiş ve uykuya dalmış. Ve biz hepimiz yataklarımıza kaçmıştık korkudan.
<laughs> Anlat.
<laughs>
Benimle ilgili.
Senin var komik hikayelerin.
Anlatsana.
Anlatayım o zaman.
Arkadaşlar durun, ben bir tane komik bir şey söyleyeceğim.
Çok komik bir tane anlatayım.
Ben bir tane söyleyebilir miyim bir şey?
Hem komik hem pis anlatayım mı?
Bak ben çok...
Hayır ben anlatayım. Hayır ben. Hayır ben.
Dur ya, baba dur.
Ben. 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 <laughs> Tamam söyle.
Ben küçükken bir kere uyumuşum.
Hmm.
Uyumuştum. Sonra bir ağlamaya başlamışım. Annemin yüzüne kaka yapmışım.
<laughs> Onu anlatmayaydın iyiydi.
<laughs>
Evet, çok küçüktün. Bezini değiştirmek için bir operasyon yapalım demiştik ama.
Oo, dur dur dur. Şu operasyonu eminim yapıyormuştu ya. Göstereceğim, o çok komikti. <laughs>
Ha, emin emin. Şimdi sen daha yeni olmuştun. Ben tabii acemi bir babayım. Ama Emin iki tane çocuk yetiştirmiş. Gerçekten süper bir babaydı o da. Halen daha öyle.
Evet, çok komik hem de.
Ben şimdi
Acemi değilsin.
Senin bezlenmen gerekti. Bezinin değişmesi gerekti. Emin dedi ki çek şuradan bana bırak. Oturdu ve çat diye arkasını döndü. Sen bezlenmiştin böyle. Elinde seni bana servis yapmıştı. <laughs> Buyur diye. <laughs> Hiç unutmuyorum. Çok hızlı ve çok temiz bir iş çıkarmıştı. İşte tecrübe buydu yani. Anladın mı? Emin de süper bir babadır. Allah yolunu açık etsin.
Tatiliydi arkadaşlar.
Sen Lodos tatilini böyle değerlendiriyorsun değil mi?
Evet.
Aferin. Hadi bakalım.
Şimdi size ilk önce seramikleri göstermekle başlayalım. Ben videodan önce birazcık boyadım.
Bu seramikleri sen yapmıştın değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle küçük bir kalp seramiğimiz var.
Peki nasıl yaptın? Şu haldeydi.
Evet.
Göster onu da. Bu haldeydi. Onları önce seramikleri şekillendirdin. Şimdi boyamasına mı geçeceğim?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu Mona Lisa kil. Bu Mona Lisa kil arkadaşlar. Böyle değişik bir kil, renkleri var. Böyle bir kil. Arkadaşlar ama bunları böyle diğer killer gibi fırında da bekletmenize gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz. 2 günde bekletebilirsiniz Mona Lisa kili. İlk önce ben şu boyadığım, yarısını boyadığım gökkuşağıyla başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar mavi lazım değil mi? Ama bu bizim renkli fırçalarımızda mavi yok. O yüzden sade fırçamızı kullanacağız. Şurada mavimiz de var. Boyamız da. Ay Allah. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben sizden önce biraz boyadım bu videodan önce. Biraz boyadım.
Ne renge boyuyorsun şimdi?
Mavi.
Mavi. Çok güzel bir mavi. Turkuaz gibi sanki değil mi?
Evet, çok güzel. Gökkuşağından başladım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi mavimizi boyamayı bitirince hemen geçiyoruz morumuza. Aslında arkadaşlar bunu ben arkadaşım Göksu için yapıyorum ama bu gökkuşağı kendim için. Kendime yaptım bunu. Bir de kendimize de ne olacak ki? Kendimize de yapalım değil mi? Bir de kendimize olsun ama daha çok Mona Lisa kilim var. O yüzden bir şey yok. Evet arkadaşlar, mor rengimiz var. Şu renkli fırçalarımızdan. Mor rengimiz olduğu için telaş etmemize gerek bile yok. Ama lilamız var. Bizde lila var. Zaten biliyorsunuz. Çizgi filmlerde falan lila gösteriyorlar. Ben de lila yapıyorum. Çünkü sadece lila rengim var. İşte böyle bir lila rengi. Şimdi arkadaşlar benim bazı renkler bozuldu gibi bir şey oldu. Şurada farkında değilsinizdir. Benim kalbim nerede? Kalbimde bir sorun yaşadım ilk önce boyarken mordan. Mor görünmedi böyle. Bakın.
Böyle azıcık göründü falan morumuz. Ben de kat kat boyuyoruz. Sonra oluyor arkadaşlar. Kat kat boyayınca böyle. Böyle kat kat boyamak gerek. Sonra işte bunlar böyle değişik bir kil renkleri var. Kahverengi, yeşil, böyle renkleri var. İsterseniz boyamanıza bile gerek kalmaz ama boyayacağız. Ben sarıyı niye aldım? Çünkü sarı biraz koyu aslında. En iyisi değil mi? Koyunun sarı koyu. Bu daha çok altın rengine benziyor. Arkadaşlar bunun kurumasını bekleyeceğiz biz. Yani şu üsttekiler kurumuş. Bu hızlı kuruyan bir boya.
Göster arkadaşlarına onu.
Ay Allah. Böyle bir tane gökkuşağımız oldu. Paletim de var arkadaşlar. Şöyle rengarenk renklerini koydum. Şimdi devam edelim. Ben şunu boyadım. Altında boyaması var. Şurasının da boyaması var. O yüzden telaş etmenize de gerek yok. Telaş ediyorsunuz tabii. <laughs> Neyse boyamaya başlıyorum ben. Ana arkadaşlar bakın bu pembe fena bozulmuş sanırım. Bakın hiç görünmüyor. Sadece boyanın kalınlığı var. Biz bunu karıştıralım en iyisi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben hemen geleceğim. Hatta gelmeme bile gerek yok. Ben <laughs> kullanmadığım fırçamla karıştıracağım onu arkadaşlar. Bunu kullanmadığım için karıştırabilirim bununla. Çok tüy döktüğü için kullanmıyorum arkadaşlar. Bir de tüy döküyor bu. Ya keşke bir böyle bir yumuşacık bir hayvan olsaydı sarılsaydık. Neyse ama yok. Şimdi devam edelim. Şu bakalım düzelmiş mi pembemiz. Arkadaşlar pembemiz hala bozuk. Bozuk pembe çıktı. Neyse benim bir pembemsi bir rengim var. Telaşımıza gerek yok. Telaş etmemize gerek yok. Şöyle bir pembem var. Değişik bir pembe aslında hayatım. Böyle bir pembe ben bile görmedim arkadaşlar. Şimdi altını boyamak kaldı. Bunu peçete yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz peçete yapacağız. Çok ilginç değil mi? Peçetemiz bol bol var. Hangi renge boyayalım diyorsunuz? Düşünüyoruz. Aha ben buldum. Bence çok güzel, muhteşem sarımla boyayayım derim. Ben çok seviyorum bu sarıyı. Ve aynı sarının renginde bir sarım var. Niye sarıya boyayanlar diyen var. Haklısınız. Zaten kil sarı ama sarıya benzemiyor. Sorun o.
Ben de ilk bakınca bu sarı mı ne? Yeşil mi yoksa? Hiçbir şeye benzetemedim. Babam dedi ki sarıymış. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şunun böyle şeyini alıp sürelim. Yani siz de bunlardan alabilirsiniz. Bunun tek bir tane vardı, hiç kimse almıyordu. İlginç değil mi arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Şu biraz değişik bir renk oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir değişik rengimiz oldu.
Gökkuşağına bayıldım Gupse. Bakabilir miyim ona?
Evet.
Çok güzel olmuş renklerin. Baby çok güzel. Uuu, bunu bitince birine hediye edecek miydin bunu?
Yok, o benim. Kendim
Aa, odaya asarız, tamam mı? Al bebeğim, koy oraya. G harfini neye boyayacağım?
boyayacağım. G harfini Göksu'nun sevdiği renge.
Nere? Hangi renk?
Mor.
Mora mı boyayacaksın? Ama ikisi birbirine çok yakın olmuş. Keşke altına başka... Neyse sen bilirsin. Hadi bakalım dene.
G harfini mora boyayacağım.
Oo, Göksu Can Can. Göksu seyrediyor musun?
Merhaba Göksu, senin için boyuyorum.
<laughs> Göksu Can Can.
Arkadaşlar diyorum çünkü Göksu hem benim bir takipçim hem de arkadaşım.
Evet, hem de dostun. Değil mi? Kankan.
Aha, karıştırdım. He.
Olsun. Göksucuk ya. Ballıdır değil mi Gupse çok?
Hı hı.
Ne oldu kız?
<laughs> Babamın yüzü çok komikti, gördüm.
<laughs>
Neyse, fark edenleriniz olabilir, ağzımda sakız var.
Evet, cak cak çiğniyorsun. Pek de hoş değil ama artık idare edeceğiz. Ne de olsa bugün ne tatili bugün?
Size bir
Modos.
Modos.
<laughs>
<laughs> Lodos. Lodos.
Tamam, Lodos.
Lodos.
Lodos mu Modos mu?
Lodos.
Lodos. Tamam, bravo vallahi. Bravo vallahi. İtalyancası da bu onun. Evet.
<laughs>
Hayır, bir de patlattı sakızı. <laughs>
Arkadaşlar ama ben çok eğleniyorum bunu patlatırken. Neyse. <laughs>
Ona bayılıyorum. Bir de ben bakabilir miyim ona?
Hava çabuk ol.
Özellikle gözlerine ve ağzına. <laughs>
Minicik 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 bir göz böyle. Bakın bakın. <laughs> Görebiliyorsunuz tabii.
Merhaba Yağmur ve Ela. <laughs> Diyemedim tam. <laughs> Neyse.
Dostlar.
Arkadaşlar bana Lodos tatilinde eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Boyamalarımızı yaptık. Ben bunların sonrasını devam ettireceğim. O videoyu da çekeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.